Tayvan konusu 1990'larda mesela Dışişleri Bakanlığı'nın dergilerinde bahsedilen Çin'le Amerika Birleşik Devletleri Tayvan sorunu nedeniyle bir gün sıcak çatışmaya girebilir ifadesini başka hiçbir konuda görmedim açıkçası. O konu için açıkça konu.
Hı.
Yani Çin için kırmızı çizgiden de daha fazla anlam taşıyor. Tayvan konusu sadece Amerika Birleşik Devletleri ile değil, son dönemde Japonya ile de bir krize yol açtı.
Evet.
Takaichi Sanae Tayvan'a bir müdahale olursa bu Japonya'nın da güvenliği için bir tehlike olacağını ve Japonya'nın buna müdahale edebileceği şeklinde ifadeler kullandı. Sonra bunu bir varsayım olarak söylediğini ama böyle bir şey olmadığını söylemeye çalıştı ama geri de adım atmadı bu açıklamalarından ve karşılıklı uçuşlar iptal edildi, konserler iptal edildi, bir kriz yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin son stratejik belgesiyle ilgili değerlendirmelerde böyle bir düşünce var. Amerika Birleşik Devletleri Orta Asya'yı ve Afrika'yı esas olarak ikinci plana atarak burayı biraz sanki Çin'in içini rahatlatan bir adım attı ama Latin Amerika yeni bir kriz bölgesi olacak şeklinde. Kritik iki ülke daha var. Rusya ve Hindistan. İki tarafında bunlarla ilişkileri çok belirli. Trump Rusya'ya karşı bir yakınlaşma stratejisi izliyor. Fakat Ukrayna krizinde başlayan süreçte de Çin bir anlamda Rusya'nın büyük ölçüde kalbini kazandı diyelim.
Evet.
Bu devam edecek. Teknoloji yeni bir mücadele alanı. Burada Çin eğitimde ağırlığı özellikle teknoloji, teknik dallara vererek bir şey kaydetti. Yani bir mesela hep Türkiye ile kıyaslanır. Türkiye'de sosyal bilimler daha ağırlıklıdır eğitimde. Çin'de mühendislik özellikle genç nüfusta çok Amerika Birleşik Devletleri'ni çok geçmiş durumda.
Evet.
Yeni teknolojilerle birlikte, yeni bu özellikle yapay zeka alanındaki gelişimlerle birlikte ben de son zamanlarda gittiğimde Çin'de daha önce görev yapmış diplomatlar da bir bu vesileyle gittiklerinde söyledikleri bir şey var. Çin'in gündemi değişti artık. Çinliler bambaşka bir dünyayı yaşıyorlar.
Hı. Hı.
Yani cep telefonuyla yaşıyorlar, robotlarla yaşıyorlar.
Hı.
Bunlar hayatın gündelik sıradan bir parçası.